Merhaba arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kolay bir roba çalışması nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Bu roba oldukça kolay bir roba arkadaşlar. Ben 6-12 aylık için çalıştım. Ama videomun içerisinde daha büyük yaşlara ve daha küçük aylıklara göre nasıl yapılması gerektiği ile ilgili tüm bilgiler mevcut. Oldukça kolay bir roba çalışması. Ama yeni başlayan arkadaşlarımız için oldukça faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Bu robayı istediğiniz her örnekte, modelde kullanabilirsiniz. Oldukça basit ve gösterişli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Robamda bu bebek robalarını yaparken hangi iplerden faydalanabiliriz? Bunlara değinmek istiyorum birazcık da. Bebe yünü olarak satılan tüm ipleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu Kartopu Baby One'la ördüm arkadaşlar. Kartopu Baby One'la ve 3 milimlik tığla ördüm. Eğer eliniz sıkı ise 3 milimlik tığı 3,5 bile örebilirsiniz. Ama eliniz gevşekse 2,5 milim, 3 milim gayet uygundur. Ben böyle oldukça yumuşak, güzel bir bebeklerin vücudunda onlara zarar gelmemesi için oldukça yumuşak bir roba çalışması yapmak için 3 milim tığımla ördüm. Tabii siz modeline göre istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu modelimin ölçülerini vereyim size. Bakın. Şöyle 25-26 santimlik, 26 santimlik bir beden genişliğim ve 11,5 santimlik bir yüksekliğim var robamın. Bu şekilde bu boyda çalıştım ben. Kollarının birleşimi de yine videomun içerisinde mevcut. İzleyerek yapabilirsiniz. Dediğim gibi videomun içerisinde büyük yaşlara ve küçük aylıklara göre nasıl yapılmasıyla ilgili bütün bilgiler mevcut. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Toplamda 66 tane zincir çekiyorum. Ve bu 66 zincirimin üzerine 64 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarım kanalımda aşağılarda ilk videolarda trabzan nasıl yapılır bunun videosu mevcut. Öncelikle o teknikleri izleyelim. Daha sonrasında devam ederiz bilmeyen arkadaşlarımız için. Evet, 66 tane zincir çektim. 64 tane de trabzanla başladım arkadaşlar. Birinci sıramızı bu şekilde yaptık. İkinci sıramızda kol, arka ve ön kısımların ayrımına gideceğiz. Bunun için öncelikle 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Ve modelimizi baştan sona kadar hep şu en dibine batarak, yani çektiğimiz zincirimizin dibine batarak başlıyoruz arkadaşlar.
2 zincirimle birlikte zincirimi de sayıyorum. 2 tane trabzan yaptım. 3 4 5 6 7. 7 tane trabzan yapıyorum. 8. trabzanıma ipimi doluyorum. Bakın zincirimle beraber 7 tane trabzan yaptım. İpimi doladım. 8. trabzanımın içerisine bir trabzan ve aynı yere yine 8. trabzanımın içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. Burada ön kısmımızı ve kol kısmımızın ayrımını yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Ve yanındakine, bakın aynı yuvaya değil de yanındaki, şöyle göstereyim, bakın hemen yanındakine 2 tane daha trabzan yapıyorum. 1, 2. Şimdi 11 tane trabzan yapacağız. Bakın bunları saymıyorum. 11 tane daha trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 trabzan yaptım. 12. trabzanımın tepesine, 12. noktaya 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir zincir çekiyorum ve hemen yanındakine, aynı noktaya değil yanındakine buraya 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Burada kol ayrımını yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi 20 tane trabzan yapıyorum. Bunları saymıyorum. 20 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20 tane trabzan yaptım. 21. trabzanıma yine 2 tane trabzan yapıyorum. Aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve hemen yanındakine bir tane, iki tane trabzan yapıyorum yanındakine. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi 11 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İpimi doladım. 12.ye 2 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve yanındakine 2 tane trabzan yapıyorum. Evet. Ve 7 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, kolu ayırdık. Bakın, kolu ayırdık. Arkayı ve önleri ayırdık arkadaşlar. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. İpimi doluyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve yine bakın dibine batarak başlıyorum. Sonda 7 tane yaptım. Bakın sonda bir tane şu zincir çekmiş olduğumuz yer kaldı. Ona batarsak artırma yapmış oluyoruz. Çünkü dibine batarak başladığımız için. Şimdi dibine batarak başlıyorum. Ve bu kısım eşitlenmiş oluyor arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi bu sırada da sayacağım. Ondan sonrasında saymayı bırakacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincirimizle beraber 5, 6, 7, 8, 9, 10. Altta 7 idi. Burada artırdığımız için 10 oldu arkadaşlar. Şimdi bu yuvamızın içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2. 1, 2 zincir çekiyoruz ve aynı yuvaya tekrar 2 tane trabzan yapıyorum. Aynı yuvamın içerisine. Evet, şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Evet, altta 11 olan sayım burada 15 olmuş arkadaşlar. Şimdi yuvamın içerisine dolduruyorum. 2 tane trabzan yapıyorum yuvama. 2 trabzan, 1, 2 zincir ve 2 tane trabzan. Yine aynı yuvaya. Bakın böyle göstereyim. Evet, şu arkayı da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Evet, 20 olan sayım 24 olmuş. Evet, ipimi iki kere yuvaya geldim. İki kere yuvamın içerisine iki kere batıyorum. Trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir ve aynı yuvanın içerisine iki tane daha trabzan yapıyorum. Ve tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Evet, burası da 15 oldu arkadaşlar. İki tane yuvamın içerisine batıyorum. 2, 2 tane de buraya batıyorum. Ve yine örüyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın kol, ön hepsini ayırmış olduk. Dönüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Yine şu biterken sondaki zincirimize batmıyoruz. Dönüyoruz ve yine dibine batarak yapıyoruz. Şu anda 1, 2, 3. sıramızı yaptık. 4. sıramızdayız arkadaşlar. Artık saymıyorum. Ve aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Yuvalarımızın içerisine 2 tane batacağız. 2 zincir çekeceğiz ve tekrar yine 2 tane batacağız. Robamız bitene kadar bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Başka bir işlemimiz yok. Bakın tekrar bir göstereyim. Yuvamın içerisindeyim. 1, 2, 1, 2 zincir ve aynı yuvaya tekrar 2 tane trabzan yapıyorum ve örmeye devam ediyorum. Bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Başka bir işlemimiz yok. Robamız bu şekilde devam edecek. Ta ki istediğimiz ölçüye gelene kadar. İstediğimiz ölçüyü de anlamak için nereye bakacağız? Hemen onu da göstermek istiyorum. Sıramızı bitirelim. Daha sonrasında o istediğimiz ölçüyü nereye bakmamız gerektiğini sizlere göstereyim arkadaşlar.
Evet, şimdi bakın böyle koyuyoruz. İstediğiniz ölçüyü göstereceğim. Hani neresini baz alarak yapmak gerektiğimizi. <coughs> Şimdi bakın şöyle bir çizelgem var. Bunun ekran görüntüsü alın arkadaşlar. Bu şekilde bir ekran görüntüsü alın. Şimdi bakın ben 6 aylık gibi bir rakamda yapacağım. Hani 6 aylık ölçüye göre yapacağım. 24-25 santimlik gibi bir ölçü kullanacağım. Siz kaç yaş yapacaksınız? Mesela 1 yaş 26-28, 18 ay 30 santim. Bunun gibi hani genişlikler. Zaten 1,5 yaş için bu başlangıç zincirini de artırmak gerekiyor. Yani hani 64 trabzanla yapmıştık. 66 trabzanla yaparsınız. Veya 2 yaş yapacaksanız 68 trabzanla yaparsınız. Bunun gibi. Yaka çok geniş olmasın. Yani robayı artırmanız aslında robanın sırasını artırmanız yaş olarak büyütmenin, yaşlara göre büyütmeniz açısından daha iyi olur. Yakanın daha geniş durmaması için. Yani 68'den yukarıya çıkmayın derim. 3 aylık yapacak olan arkadaşımız varsa bakın 24. Yeni doğan bir bebeğe yapacaksa 22 santim yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni doğan için. Yani bizim için roba kısmında şu beden genişlik yazan yer önemli. Şu anda hani robamızı sonlandıracağımız kısım için. Şimdi bunu koyuyorum buraya. Alıyorum metremi. Ve şu kolla iki kol arası, yani şu arka için ayırmış olduğumuz yeri ölçeceğiz arkadaşlar. Yani şuradaki yuvamla buradaki yuvamın arasını ölçüyorum arkadaşlar. Bakın. Şu iki yuvamın arasını ölçeceğim. Arka kısmı. Bu arka kısım bana istediğim ölçüyü verene kadar, bakın şöyle tutuyorum, çekiyorum. Şu anda 15 santim. İstediğim ölçüyü verene kadar ben bunu örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Siz de aynı şekilde örün. Hiçbir farklı bir işlem yok. Hep yuvalara 2 trabzan, 2 zincir ve 2 trabzan şeklinde batıyoruz. Sonda bitişlerde sondaki zincire batmıyoruz. Başlangıçta zincirimizin dibine batarak başlıyoruz. Roba bu kısmımızı bu şekilde istediğimiz ölçüye gelene kadar tamamlayalım. Sonrasında da birleşimine geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim robam bitti. Gördüğünüz gibi böyle koyduğum zaman böyle bir kare şeklinde bir robamız oldu. Robamı istediğimiz ölçüye kadar öreceğimi söylemiştim. Şimdi şöyle bir ölçüyorum. Evet, 26 santim gibi bir ölçüsü oldu. 25-26 santim gibi bir ölçüsü oldu arkadaşlar. Bunu büyütmek için bakın Evet, 26 santimlik bir ölçü. Bunu büyütmek için sıra sayısını fazlalaştırıp küçültmek için de azaltabilirsiniz. Ancak daha küçük yaşlara eğer örmek istiyorsanız, hani küçük aylıklara göre örmek istiyorsanız şu başlangıçtaki zincirimizi azaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela 64 trabzanla yapmıştım. 62 trabzan, 60 trabzan gibi. Veya tığınızı 3 milim değil de 2,5 milim kullanırsınız. O şekilde de yapabilirsiniz. Daha büyük yaşlara yapmak için de birazcık daha bu sıra sayısını artırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle de yakadan itibaren şöyle aşağı doğru da bir ölçüyorum. 10,5 santim oldu benimkisi. Ve 10 sıra ördüm arkadaşlar bu sırayı. Evet, robamızın bu kısmı tamam. Evet, şimdi kollarımızı birleştirmeye sıra geldi arkadaşlar. Şimdi birleştirmeye geçiyoruz. Bunun için yine 3 tane zincir çektim. Dibine batarak başlıyorum. Ve şu yuvama kadar normal trabzanla örerek geleceğim arkadaşlar. Bu şekilde yuvama kadar trabzanla örerek geleceğim. Ve sonrasında birleşimi, kolların birleşiminin nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Oldukça kolay bir roba ve bu robanın altına istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Ne istiyorsanız onu uygulayabilirsiniz. Yani sade ve hoş. Sadece bu robayı yapıp elbiseler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani yazlık elbiseler de yapabilirsiniz. Koton iplerle örersiniz. Yazlık koton iplerle örersiniz. Ve altına kumaştan pırpırlı elbise kumaştan dikersiniz ve harika bir yazlık elbiseniz olur. Evet, şimdi burada bir tane yuvamın içerisine trabzan yaptım. Dönüyorum ve kolu alıyorum arkadaşlar. Koldaki yuvaya yapıyoruz. Şimdi şu yuvanın içerisine bir tane trabzan yuvanın içerisine tığımı batıyorum. Diğer yuvama, yani kol için ayırmış oldum. Diğer yuvama batıyorum. Bakın şu şekilde batıyorum. İçinden çıkarıyorum ve normal trabzan örüyorum. İpimi doluyorum. Bu karşıdaki birleştirmiş olduk. Buraya bir trabzan yapıyorum yuvaya. Ve yine örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın böyle.
Birleştirmiş olduk. Şimdi diğer yuvamıza kadar örelim. Sonra yine oradaki birleşimini de tekrar göstereceğim yine size daha iyi pekiştirebilmeniz için. Sonra yine devam edeceğiz. Evet, diğer yuvama geldim. İpimi doluyorum. Buraya batıyorum. Diğer kol için ayırdığım yuvamı buluyorum. Buraya da ipimi takıyorum. Aldım. Buradan da aldım. Trabzan örüyorum. İpimi doladım. Şu karşıdaki, bakın şuraya bir trabzan yapıyorum ve tekrar örmeye devam ediyorum arkadaşlar sonuna kadar. Bakın burası da bu şekilde oldu. İpimizi karşıya kadar örelim. Bu şekilde birleştirdikten sonra robamız tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Evet. Gayet hoş oldu. Evet, geldim sonuna kadar. Şöyle bir son görüntüsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Robamız şöyle düzenleyelim. Robamız tamamlandı. Gördüğünüz gibi şu ipimizi şöyle içten yok edeceğiz arkadaşlar. Şöyle düzenliyoruz ve işte bakın robamız tamam. Robamız tamamlandığına göre bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bu videomda sizlere basit bir roba nasıl yapılır bunu anlatmaya çalıştım. Bu robayı bütün modellere kullanabilirsiniz. Altına istediğiniz şekilde örnek verebilirsiniz, desen verebilirsiniz. İstediğiniz modeli koyabilirsiniz. Gayet kullanışlı, oldukça basit, hoş bir roba oldu arkadaşlar.
Aynı zamanda yazlık hani böyle koton iplerle hazırlayıp yazlık elbiseler de yapabilirsiniz. Altına kumaş dikersiniz ve gerçekten çok hoş bir elbise olmuş olur. İlerleyen zamanlarda çok daha farklı roba çalışmalarıyla geleceğim inşallah arkadaşlar. Aynı zamanda yine kanalımda yuvarlak robanın nasıl yapıldığı ile ilgili videom da mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Hatta bu videonun baş tarafında yuvarlak video roba çalışmasını görebilirsiniz ve farklı roba çalışmalarını da yine görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.